Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce kedi oynarken perdeyle oynuyorduk ve tırnağımı kırdı. Gitti tırnağım ya. Hepsini uzatmıştım ne güzel. Bakın. Bakın. Tırnaklarımı uzatmıştım ben. Ama gitti o kedi ne yaptı? Tırnağımı kırdı. Böyle kötü bir şey oldu, tırtıklı mırtıklı. Buradan güzel gözükebilir ama şimdi böyle tırtıklı kötü bir şey. Diğerleri hep uzun uzun ama bu tırnak tırtıklı ve kısa. Bu tırnaklarım bile çok uzun benim. Bakın. Ama o kedi yüzünden ne oldu? Bu tırnağım kırıldı benim. Ve çok kötü duruyor şu anda. Ama burada pürüzsüz gözüküyor. Ve hepinize bay bay arkadaşlar.